Herkese merhabalar. otuz Kasım haftasında bizi neler bekliyor? Gökyüzü gündemimizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta değişik bir hafta yaşayacağız. Tutulma haftası, artık tutulmalar mevsimini de açıyoruz bu şekilde. Dolayısıyla biliyorsunuz ki gökyüzünde özellikle yaz boyunca çok fazla retro gezegenimiz vardı. Gö- gökyüzü resmen böyle bizi bir geçmiş turuna çıkartmıştı. Böyle geriye geriye çekti hepimizi. Düşündük, taşındık, belki hayatımızdaki fazlalıklardan, yüklerden kurtulduk. Belki ilişkilerimiz, belki işimizle ilgili konular bizi biraz fazlasıyla sıkıştırdı. Hayatımızla ilgili bir şeyler fazlasıyla sıkıştırdı bizi. Ama şimdi artık yüzümüzü geleceğe çeviriyoruz. Geçmiş dönemi bitti. Gökyüzünde biliyorsunuz geçen hafta Neptün de artık retrodan çıktı. Sırada bir tek Uranüs'ümüz var. Ama zaten Uranüs retrodayken biraz daha iyi etkilerini gösterdiği için o yüzden buna da yine takılmıyoruz ve artık yüzümüzü geleceğe döndük. Çünkü otuz Kasım'da saat on iki yirmi dokuz itibariyle bir parçalı ay tutulması yaşayacağız. İkizler Burcu'nda olacak bu ay tutulması sekiz derece. Özellikle sekiz derece civarında haritalarınızda İkizler, Başak, Yay ya da Balık burçlarında gezegenleriniz varsa bir tık daha fazla etkilenebilirsiniz bu noktada bu tutulmadan. Tutulma Kuzey Ay düğümü tarafında olduğundan dolayı aslına bakarsanız dediğim gibi bizi biraz daha gelecek temalarına doğru, aslında biraz daha kendi içimizde dönüşüme, bir şeyleri daha farklı düşünmeye, işte diğer tarafından da bakmaya itecek. Şimdi bu tutulmaya baktığımızda tutulmanın yükselen burcu Kova burcunda. Dolayısıyla Kova biliyorsunuz ki tam bir uyanış burcudur aslında. Böyle e, devrimleri anlatır, değişimleri anlatır, ani gelen değişimleri anlatır. Ve dolayısıyla tutulma derecesi de keza yine dördüncü evde gerçekleşiyor. Haritanın dördüncü evinde. Ve tabii ki yükselen yöneticisi Satürn'de, modern yöneticisi, pardon klasik yöneticisi Kova'nın Satürn'de on ikinci evde. Biraz bizi kendi içimize çekecek bu ama artık yeniye hazırlanmak üzere kendi içimize çekiliyoruz. Bugüne kadar işte bir takım böyle kalıplar içerisinde bıraktıysak kendimizi, asla olmaz, asla yapamam dediğimiz şeyler ya da görmek, bakmak istemediğimiz konular varsa hayatımızda şimdi artık onlarla yüzleşeceğiz. Kendi iç yüzleşmemizi yapacağız aslında. Kendi duygularımızın sorumluluğunu alacağız bu noktada. O yüzden de biraz daha böyle özellikle bu tutulmanın e, yükseleni demiştik ya Kova burcunda, onun modern yöneticisi Uranüs de üçüncü evde olduğu için, zihni aklı temsil eden evde olduğu için aslında dediğim gibi tam bir uyanış dönemi bizim açımızdan. Keza zaten İkizler Burcu çift yönlülüğü de temsil ettiği için olaylara çift yönden bakabiliriz. Diğer yönlerinden irdeleyebiliriz. Kendi duygularımızı, içimizi biraz daha. O yüzden daha esnek davranacağımız, daha esnek davranmamız gereken bir tutulma yaşayacağız.
Tabii ki bu tutulmanın olumsuz taraflarından bir tanesi dördüncü evde İkizler Burcu'nun olması. Özellikle panik atak tarzı, endişe tarzı, takıntı tarzı durumlara bizi itebilir. Ama dediğim gibi bu tutulma güzel, olumlu bir tutulma aslına bakarsanız. Dolayısıyla hayatımıza yenilikler gelecek. E haliyle tabii ki yeni olanı almak için maalesef elimizdekileri bırakmak zorunda kalabiliyoruz. Bazen eskiye veda etmek durumunda kalabiliyoruz. Dolayısıyla o hayatımızda kökleşmiş, belki kronik sorun haline gelmiş şeylerle yüzleşeceğiz. Bakmak istemedik, görmek istemedik, aman canım dedik, rahatımız bozulmasın, konfor alanımızda kalalım. İşte bu tutulmayla birlikte artık oradan çıkmak durumunda kalacağız. O yüzden de kendimize belki de yeni konfor alanları yaratmak için neler yapabiliriz? Belki hayatımıza farklı bakış açılarından bakmamız gerekiyordur. Kendimize başka bakış açılarından bakmamız gerekiyordur. O yüzden de şu an artık bunu sağlamak üzere e, bu tutulma gelecek hayatımıza. Elbette ki bu tutulma özellikle e, bu tutulma serisinin geçmişteki yansımalarına baktığımızda bin dokuz yüz seksen dört ve iki bin iki yıllarında aslında gerçekleşmişti. O dönemde hayatınızdaki temalara bir bakmanızı tavsiye ederim. Hani yaşı yeterli olanlar. Dolayısıyla o zamanlarda hayatımızda neler vardıysa şimdi burada da benzer konular tekrar önümüze gelebilir bu noktada. Ve dolayısıyla da bu tutulma dediğim gibi tam bir uyanış tutulması. Unutmayalım, artık sistem değişiyor, dünya değişiyor, yeni bir çağa doğru gidiyoruz. Bu çağa doğru gitmek hem heyecan verici bir taraftan hem de tabii ki bir şeyleri geride bırakmayı gerektiriyor. Hani hep böyle işte bir elim yağda bir elim balda olsun ama bir taraftan da hayatımda tüm isteklerimi gerçekleştireyim gibi bir konfor alanımız maalesef yok. Dünyada yaşıyoruz, dünya sisteminde yaşıyoruz ve bu planda maalesef bir şeyleri hani yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor. Duygu da olsa bu böyle, belki işte hayatımızdaki alışkanlıklar da olsa bu böyle. Biraz konfor alanından çıkmak, eskiyi bu anlamda eskiden belki de beslenip yenide ne yapmamız gerekiyor? Çünkü eskide yaptığımız şeylerle geldiğimiz noktada eğer ki mutlu değilsek demek ki o aradaki farkta bir şeyler yapmamız lazım. O farkları aslında şu an daha net irdeleyeceğiz. Tabii ki tutulma dediğimiz şey biliyorsunuz ki çok kuvvetli dolunaylar demektir. İşte tutulma, normal dolunaylar bir on beş gün kadar etkiliyken tutulmaların özellikle ilk bir ayı çok hızlıdır. Ondan sonra da altı aya varan etkilerle hayatımızda olacaktır. O yüzden bu dönemde önümüzdeki altı ay boyunca eğitimle ilgili konular, iletişimle ilgili konular global olarak da bu böyle. Biraz daha gündemimizde olacak. Biraz daha hızlı değişmeler, değişimlerle karşılaşacağımız bir dönem. Dediğim gibi dünya uyanıyor.
Uyananlar uyanıyor. Hala uyumaya devam edenler de var tabii ki ama biz uyananlardan olma niyetine, e, niyetimizi ortaya koyalım ve dolayısıyla uyanıyor olmak demek bir şeylere daha farklı bakıyor olmak demek. Bu hayata gelişimizle ilgili daha derin ve detaylı düşünmek demek. Hayatımızla ilgili konularda aslında tamamen sorumluluğun bizde olduğunu, dışarıda izlediğimiz hayatı kendimizin yarattığını anlamak demek aslında. O yüzden de dışarıda izlediğimiz hayat, işte ilişkiniz olur, evliliğiniz olur, kariyeriniz olur, aileniz, her neyse bu. Dolayısıyla burada izlediğiniz şeyi değiştirme gücü tamamen sizde. Buna da nasıl bakacağız? Bilinçaltımız aslında burada etkili olan, duygularımız aslında burada etkili olan. İşte örnek veriyorum, aldatılma korkumuz varsa dışarıda yarattığımız şey tam olarak kendimize çektiğimiz şey bizi aldatan birisi olabilir. O yüzden de işte bu duygularımıza bakacağız, o duygularımızla yüzleşeceğiz. Bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Bunların detaylarını zaten internette bulabilirsiniz. Artık her bilgi herkese açık biliyorsunuz. O yüzden de bunun bir bahanesi yok. Kendimize artık bahane üretmeden konfor alanımızı bir şekilde değiştirmeye çalışacağız. Eskiyi geride bırakıyoruz. Tekrar söylüyorum, uyanış dönemindeyiz. Ve tabii ki şunu da belirtmek istiyorum ki bu tutulma hem Aldebaran'la hem Antares'le açı yapıyor. Dolayısıyla kavuşumda bu noktada bilgi hırsızlığı yapmak, dedikodu yapmak, işte bir şeyleri sürekli böyle çarpıtmak, takıntı haline getirmek çok da yaramayacaktır. O yüzden bir şeyleri olması gerektiği gibi her şeyi ben biliyorum demeden biraz daha esnek davranarak hareket etmek bize ödül getirecektir. Unutmayalım diyorum. Evet, haftanın devamına geçecek olursak şimdi, haftanın devamında bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu tutulma ile ilgili Merkür ve Satürn arasında olumlu açı söz konusu. Bu zaten bizim hayata karşı belki de bakış açımızı değiştirmek, kalıcı kararlar almak adına bize bu tutulma ile birlikte yine fırsatlar getirecek. Aynı zamanda geçen haftadan hatırlayanlarınız vardır. Venüs-Uranüs karşıtlığımız vardı. Özellikle ilişkiler ve parasal konular demiştik. Ani ve beklenmedik şeyler yaşanabilir. Bu tutulmada bu derece yine aktif zaten. O yüzden de Venüs-Uranüs karşıtlığı ile birlikte işte dediğim gibi konfor alanımızdan çıkıyoruz. Bir şeylerin ani ve beklenmedik şekilde sarsıldığını görebiliriz. Keza büyük planda yine global olarak da bakıldığında para piyasaları ile ilgili önemli gelişmelere işaret ediyor. Beklenmedik inişler çıkışlar yaşanabilir. O yüzden risk alırken biraz dikkat etmek iyi olur. Düşünmeden çok iyi niyetle bir şeyleri yapmak burada zarara uğramamıza neden olabilir. Bunlara da dikkat edelim derim.
Ve gelelim bir Aralık Salı günü itibariyle artık Merkür Yay burcuna geçiyor. Dolayısıyla yirmi bir Aralık tarihine kadar da Merkür Yay burcundaki yolculuğuna devam edecek. Merkür tabii ki Yay burcuna geçtikten sonra biraz daha yurt dışı ile bağlantılı konular, eğitimle ilgili konular bizim için çok daha gündemimizde olacaktır. Keza hukuk ya da işte e, dediğim gibi yabancılarla ilişkiler, iletişim, yurt dışı iletişimi çok daha önemli olacaktır. Aslında zihnimizin daha özgür, daha sınırsız düşünebildiği bir zamandır. Çok daha geniş vizyonlara hakim olabiliriz bu dönemde. Keza kişisel gelişimimiz biraz daha önemli olacaktır. Daha fazla sayıda kitap okuyabiliriz. E, merak ettiğimiz şeyler konusunda derin araştırmalar yapabiliriz. O yüzden yirmi bir Aralık'a kadar da güzel bir zaman olacaktır Merkür'ün Yay burcunda ilerlediği dönem boyunca. Ve gelelim beş Aralık Cumartesi gününe. Hafta ortasından itibaren çok güzel enerjiler var. Dolayısıyla Cumartesi itibariyle Merkür ve Şiron arasında bir olumlu açı söz konusu, üçgen açı oluşacak. Tam bir şifa açısıdır, muazzam güzeldir ki pazar günü itibariyle Venüs ve Neptün arasında da bir üçgen açı söz konusu. Hafta sonu inanılmaz şifalı. O yüzden mutlaka bunu değerlendirelim. Düşüncelerimize çok dikkat edelim cumartesi itibariyle. E çünkü yaratım gücümüz çok yüksek olacaktır. Hani ol dedi oldu var ya, işte kendi içimizde de zaten bizim bir yaratıcı potansiyelimiz olduğu için mutlaka ve mutlaka kendimizle ilgili kurduğumuz cümlelere dikkat edelim. Kibire e, biraz tabii ki Merkür yayda olduğu için kibir duygusu biraz yüksek olacaktır yirmi bir Aralık'a kadar. Her şeyi ben biliyorum demek, biraz sabit fikirli davranmak söz konusu olabilir. Bunlara dikkat edelim. Bu tarz durumlarımız varsa Merkür ve Şiron arasındaki olumlu açıyla birlikte bunları fark edip değiştirme şansımız, şifalandırma şansımız olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlarımızdan destek görebiliriz, kardeşlerimizden destek görebiliriz Merkür ve Şiron olumlu açısı ile birlikte. Ya da işte kardeşimizle, arkadaşlarımızla aramızda bir problem var. Bunu halletmek konusunda da inanılmaz şifalıdır. Keza altı Aralık Pazar günde yine Venüs ve Neptün arasındaki olumlu açıyla birlikte o böyle sezgilerimiz, yaratıcılığımız çok çok artacaktır. Ama şunu unutmayalım, her olumlu açının bir gölge tarafı olduğundan dolayı bunun gölge tarafı bize biraz tembellik getirebilir. Aynı zamanda ilişkilerle ilgili fazla iyimserlik, fazla hayal gücümüzün çalıştırması, çalıştırmak ve tabii ki belki de birilerini olduğundan fazla değer verip kafamızda başka bir yere konumlandırmak verebilir. Bunlara dikkat edecek olursak inanılmaz güzel açılardır, şifalı açılardır her ikisi de. Dediğim gibi sezgilerimiz yükselir, yaratıcılığımız yükselir ve evrenle iletişimimiz yükselir. O yüzden dileyin dilediğinizi bu dönem e, cumartesi ve pazar günü boyunca e, o kapılar tamamen açık olacaktır hepimize.
Burada önemli olan tamamen niyet ve bütünün hayrına istemek. Bunu geçen hafta takipçilerimden bir tanesi sormuş. Hayırlı olanı istiyorum, başka da bir şey istemiyorum diye söylediğim için e, o zaman ne yapacağız biz şimdi, hiçbir şey istemeyelim mi diye. Tabii ki isteyeceğiz ama hani özellikle şunu istiyorum demek aslında bizim için evet isteğin verilecektir. Biz orada sadece hedef koyabiliriz ve yapmamız gerekenlere odaklanabiliriz. Ama onun olması için işte dualar etmek, işte bilmem ritüeller yapmak değil. Benim için önemli olan, hani ben kendi adıma bunu e, tekrar söylüyorum, hani ben böyle yaşıyorum. O yüzden size de bunu tavsiye etmiştim. Ne yapıyorum derseniz ben e, işte örnek vereyim mesela, kendi hayatımdan örnek vereyim. E, uzun süredir eğitimle ilgili e, bir şeyler düşünüyordum kendi kafamda. Ne yapabilirim, işte nasıl olabilir bu vesaire gibi düşünüyordum. Ve buna yönelik olarak da işte araştırmalarım vardı. Kendi içimde hani olursa diye imgeliyordum bunu. Olması için imgeliyordum aslında. Ama hiçbir zaman şunu yapmadım. Kesinlikle böyle bir şey istiyorum. İşte eğitim vermeliyim, şunu yapmalıyım. Allah'ım bana bu kapıyı aç. Hayır, o kapıyı açması gerekiyorsa Allah doğru zamanda açacaktır zaten onu. Akışta kalmak. Ben sadece yapmam gerekenlere odaklandım ve zaten eğitim teklifi de bu noktada geldi ve artık eğitim vermeye başlıyorum astroloji ile ilgili. O yüzden bunda da diyorum hayırlısı olsun. Yani bu eğitim firmasıyla tabii ki devam etmek isterim ya da işte ne bileyim işimde devam etmek isterim. Ama hiçbir şeye bu benimdir, kesin benimdir gözüyle bakmam. Her zaman her şey değişebilir, her şey bizim için. O yüzden hayırlısını istiyorum kendim için. Benim için hayırlısının ne olduğunu ben şu anki sınırlı zihnimle göremeyebilirim ama Allah bilir benim için hayırlısının ne olduğunu. O yüzden bu bakış açısıyla bakmak da hepimize çok daha iyi olacaktır. Mutlaka o kişiyle birlikte olmalıyım, işte Ahmet bana dönsün, Mehmet bana dönsün gibi kendinize bir şeylere sınırlandırmayın. Özellikle bu böyle tutulma dönemlerinde bunlar çok riskli şeylerdir. Ee, tamamen hayırlısını isteyin. Okey, bunu yaşıyorsam şu an bunda da bir hayır vardır. Bir sonraki etabın ne olacağını bilmiyorum. Bu hangi duruma merdiven olacak benim için? Çünkü hayat merdivenler gibi bir şey yaşıyoruz. O an onu yaşadığımızı, neden yaşadığımızı bilmiyoruz. İşte diyoruz ki keşke olmasaydı ya da Allah kahretsin keşke bunu yapmasaydım, şunu yapmasaydım, kendimizi suçluyoruz bir şekilde. Ama dönüp baktığımızda işte atıyorum iki sene sonra, üç sene sonra diyorum ki iyi ki bu olmamış. Bu olsaydı şu an bu olmazdı. Ben bu durumda olmazdım. O yüzden bizim için neyi getireceğini bilmiyoruz. Biz sadece yapmamız gerekenlere konsantre olup kendi adımlarımızı atabiliriz. Hedeflerimizi belirleriz ama ondan sonrası tamamen tevekküldür. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Yine çok konuştum, <laughs> farkındayım. Ee, ama umuyorum hani birinize bile ufacık bir şey e, aktarabilirsem, farkındalık yaratabilirsem bu benim kazancım olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun sevgiler.